Gazeteci Barış Yarkadaş, T V yüzde yayımlanan Gürkan Hacır'ın sunduğu Taksim Meydanı'na konuk oldu. Yarkadaş programda önemli bir iddiada bulundu. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la görüştüğü kulisini paylaşan Barış Yarkadaş, İYİ Partililerden edindiğim bilgiye göre Meral Hanım ve Mansur Yavaş geçtiğimiz günlerde dar bir grupla oturup konuştular ve iddiaya göre Meral Hanım Mansur Bey'e adaylık düşünüyorsanız çıkın, biz de sizi destekleyelim diyor ifadelerini kullandı. Yarkadaş sözlerini şöyle sürdürdü. Mansur Bey Meral Hanım'ın bu sözlerinden sonra on saniye susuyor. Meral Hanım Mansur Yavaş'ın herhangi bir yorum yapmadığını görünce konuyu değiştiriyor ve konu güncel bir sohbete dönüyor. Meral Hanım geride bıraktığımız günlerde yakın çevresiyle yaptığı değerlendirmelerde adaylık tartışmalarının yorucu bir hale geldiğini ve bu konunun bir an önce çözülmesini, bunun için de Mansur Bey'in aday olması gerektiğini yakın çevresiyle paylaştı. Hatta ben bunu Meral Hanım rotasını Mansur Yavaş'a kırdı diye verdim. Günlerce tartışıldı dedi.